Herkese yeniden merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çikolata severler için tam kıvamında orijinal vişneli brownie tarifim var. Umarım keyifle izlersiniz. Buyurun hemen tarifimize geçelim. İlk önce çikolatamızı benmari usulü eriterek başlayalım. Bunun için bir tencerenin içerisinde biraz suyu kaynatalım ve üzerine ısıya dayanıklı bir kap yerleştirelim. 200 gram bitter çikolata, 100 gram da tereyağını homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırarak eritelim. Kabımızın alttaki suya temas etmemesine dikkat edelim ve karıştırmayı da bırakmayalım. Çikolatayı yakabiliriz, yoksa istediğimiz kıvamda olmaz. Bu şekilde karıştırarak zaten kısa bir sürede de eriyecektir. Evet, görüyorsunuz gayet güzel pürüzsüz bir şekilde erittik. Şimdi çikolatayı erimeye bırakalım ve biz harcımızı hazırlayalım. Bunun için 3 yumurta, 1 su bardağı şeker ve 1 paket de vanilyayı çırpma kabımıza alalım ve krema kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Şimdi erittiğimiz çikolatayı da ekleyelim harcımıza ve yine tamamen homojen oluncaya kadar çırpalım. Tamamen karıştıktan sonra içerisine 1 su bardağı unu da eleyerek ekleyelim. Bu tarifte kabartma tozu kullanmıyoruz ve mikserin düşük devrinde çırpalım lütfen unu ekledikten sonra. Gayet güzel yoğun kıvamlı bir harcımız var. Sizlere böyle kıvamını da göstereyim hemen. Küçük boy dikdörtgen borcamın içerisine yağlı kağıdımızı yerleştirelim. Daha kolay yerleşmesi için yağlı kağıdı ıslatıp suyunu iyice sıktım. Hazırlamış olduğumuz brownie harcımızı dökelim ve eşit bir şekilde dağıtalım. Ben üzerine yazdan hazırladığım vişnelerden ekledim. Sizler isterseniz frambuaz ya da çilek de koyabilirsiniz. İsterseniz tamamen sade olarak da hazırlayabilirsiniz. 160 derecede ısıttığımız fırında 30 dakika kadar kontrollü pişirelim. Kürdanın hafif nemli çıkması lazım. İyice temiz bir şekilde çıkmamalı. Sonrasında mutlaka soğutarak servis edelim. Brownie'm pişti. Şimdi sizlere kürdan testini de gösterip hemen soğumaya bırakacağım. Evet, görüyorsunuz hafif nemli kıvamda. Brownie'm soğudu. Artık servise geçebiliriz. Mutlaka soğumuş olsun veya soğuğa yakın bir ılıklıktayken servis edin. Çok sıcakken servis ederseniz eğer istediğiniz formda bir servis olmayabilir.
Hemen yakından da göstereyim. Üstü böyle ince kabuk şeklinde, içi ise sakız kıvamında, hafif nemli, inanılmaz lezzetli, çikolata tadını oldukça yoğun bir şekilde hissedeceğiniz bir brownie tarifi. Ben üzerine benmari usulü erittiğim beyaz çikolata da ekledim biraz. İsterseniz bir top dondurmayla da servis edebilirsiniz. Sade olarak da oldukça lezzetli olacaktır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.